Merhaba arkadaşlar, ben Cicalli. Cicalli. Şimdi oyunumuza başlayalım. Start. Nereye basıyoruz? Yönetiyor mu? Yes diye. Ben Cicalli, ilk oyun videom, ilk korku videom, ilk konuştuğum videom. Yani penceredeki adam diye bir oyun varmış. Oyunumuza başlayıp öğrenelim. Bakalım. Bakeri. Bakeri fırındı. Kadın üzerine bakeri yazıyor. Elinde ne var öyle? Börek var. Lezzet ayla biraz börek. Geldi. Anladığım kadarıyla tavşanmış. Kulakları da küçükmüş herhalde. Çok küçük, inanamazsınız. Bu oyunu öyle normal yerlerden de yükleyemezsiniz. Nasıl yüklendiğini de bir videoyla çekerim. Bu kim? İsmi neymiş? Junior. Fotoğrafın üzerinde yazıyor. Bunda no not right now yazıyor ya. Ondan 3 tane var, kafanıza göre basın yani. Oyunun kuralı bu değil. Ama yani herhalde bir bakın ne olmuş. Kitabın ismi Penceredeki Adam. İngilizce'de pek anlamam ama anladığım kadarıyla okuyacağım. Yani pencerede bir adam varmış. Büyük. Gözlü. Ondan sonra ince birisiymiş. İnce birisiymiş. Anladığım kadarıyla o. Yani 5 dakika diyor. 5 dakika sonra bir şey oluyormuş. Bir şeyden 5 dakika sonra bir şey oluyormuş. Su falan diyor. Kırık diyor. Tak tak tak. Yani tap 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 yazıyor daha doğrusu. Tap tap tap. Sanki bir yere çivi çakar gibi. Şimdi ne yapacağız? Yok burada kimse. Neyse bakın buraya. En yedik. Anahtar varmış. Anahtarı aldık. Şimdi ne yapacağım? Bu veletle mi konuşacağım? Bu hediye kelebeği. Junior. Tamam. Yani burada kalak mı dedim? Saklanak mı dedim? Junior'ı saklasak mı oraya?
Bakalım zinciri buraya sakladık. O ne lan öyle? Ben kaçıyorum saklanmaya. Niye resmen buraya saklandım? Ödümü korkuttu lan. Saat 2. Kapıyı kilitlemeli miydim? Aha girdi. Oraya baktı ilk başta. Burada kimse yokmuş. Oralara bakıyor, buralara bakıyor. Bir dakika geçti. Geldiği yatağın dibine mi bakacak şimdi? Baktı yatağın dibine. 2 dakika geçti. Beni mi buldu? Allah beni buldu. Şimdi ne oldu? Aldı gitti, çocuk bakıyor. Anne diye bağırıyor. Mama. Yani, bizi aldı gitti, biz ne yapacağız? Yine anne diye bağırıyor. Ne oldu şimdi? Kazandık mı? Yani ben videoyu 10 dakika yapmak istiyorum. Tekrar başlıyorum. Korku oyunuymuş. İlk bölümden kazandık mı biz şimdi? Pizza bir şey getirdi öyle. İkimiz de kazanabiliyor muyuz? İkimiz de hayatta kalabiliyor muyuz? Beni götürdü herhalde, kaybettik.
Oturduk. Ne diyor? Dinlemek varmış, güzel güzel. İngilizcem pek iyi olmadığı için. Kahvaltı mı? Yapmamış. Geldi bir kitap gösteriyor. Buraları şey yapmıştık. Acaba bu Junior'ı bulunca ne oluyor? Çok merak ettim. Ben direkt geçiyorum. Siz videoyu durdurup okutabilirsiniz. Hızla geçiyorum. Yani şimdi ben ne yapmalıyım? Koltuğu mu? Kapının önüne koyak. Şimdi burada anahtar var. Bu anahtarla da kapatabiliyor muyuz? Aldık. Şimdi bunu kilitleyip bir bakalım. Gelmiş. Ne yapabilirim? Bunu ağzını açıp bekleteyim. Yok, open box açak. Açık. Şimdi biz nereye saklasak bilmiyorum. Önceki bölüm buraya saklanmıştı. Tekrar buraya saklanalım. Junior oğlum. Gelsene buraya. Şimdi Junior'ı saklayamıyor. Biz Junior'ı buranın dibine koyamıyoruz. Tekrar dönelim mi? Yok, Junior'ı buraya koyamıyoruz. Yoksa bu o seni takip mi eder? Olur mu? E şimdi mi koyacağız? Junior'ı sakla diyeyim. Bir kere bakacağım. Mavi gözleri varmış. Delikten bizi izliyor, beni görür. Ben buranın kapısını açıp buraya saklanıyorum.
Bakalım. Bakalım şimdi bizi yakalayabilecek mi? Saat olur 2 oldu. Kapıyı açmaya çalışıyor. Saat kaç oldu? Bir dakika gitti. Burada yemekleri görüyor. Bunları yiyor. Kaç dakika oldu? Bir dakika yine geçti. Beni görmez inşallah. Geliyor oranın dibine bakıyor. Burası da bir dakika sürer herhalde. Geliyor buranın dibine bakıyor. Oldu 3. Ondan sonra geliyor. Buraya bakıyor. Ve kapıyı kilitleyecekmişiz. Çocuk geldi. Arkadaşlar bunun part ikisini de çekeceğim. İki bölüm yaptık. İkisini de kazanamadık. Yani oyun ismi burada yazıyor. Araştırıp oynayabilirsiniz. Diğer ki oyun videomda görüşürüz.